Arkadaşlar bugün 25 Eylül. <laughs> Alanya harika. Arkadaşlar şurası Sun Star Beach Hotel. Şurası Beyaz Ev, benim bina denize plaja yürüme mesafesinde. Burası Alanya, Kestel, Mahmutlar falan diye geçiyor işte. Burası da uçsuz bucaksız Alanya plajları. Şurası Alanya Karesi. Aynı manzaraya bakıyoruz benim evden buraya. Bugün 25 Eylül arkadaşlar. Alanya, Alanya efsane. Havaya bakın. <laughs> 32-33 derece hava. Deniz efsane. Dalgalar muhteşem. Ortam şahane. Ev hemen şurası. Ben eve kaçıyorum <laughs> arkadaşlar. Bir saatliğine kaçtım buraya. Çünkü ev işleri bitmiyor. Yıkamacı gelecek. Koltuk yıkamacısı. Ev plaja 5 dakika olunca böyle hemen bir yarım saatliğinde, bir saatliğinde falan da olsa kaçıyorsunuz denize arkadaşlar. Muhteşem bir konfor. İnanılmaz bir şey yani gerçekten. Abla yıkayacak koltuğu, bir de sökülmüş dikecek bana sağ olsun. <laughs> O yüzden kaçmam lazım hemen. <laughs> Hadi ben kaçtım, tutmayın lan, lafı tutmayın beni. <laughs>